Yayınların yepyeni videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte nitelik yayınları tüm dersler beşinci sınıf soru bankasını işleyeceğiz. Tüm dersler beşinci sınıf soru bankası da okula yardımcı sınava hazırlık, yorumlama, bursluluk sınavına hazırlık, M E B müfredata yüzde yüz uyumlu, iki bin on dokuz iki bin yirmi müfredata yüzde yüz uyumlu ve Milli Eğitim Bakanlığı'nın önerdiği sorular vardır. Tüm dersler bir. Fiyatı Fiyatı kırk beş lira. Her ders vardır. Yeni nesil sorular, dikey sorular, kazanım soruları vardır. Evet, daha bir sürü tekli test vardır. Matematik, Türkçe soru bankaları vardır. Denemeleri vardır. Bir tane daha tüm dersleri vardır. Bugünlük bizden bu kadar. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.